Şimdi Timur Akkurt'la birlikte i üçü inceleyeceğiz. i üç bildiğiniz gibi B M W'nin elektrikli otomobili. i üç ve i sekiz olarak iki farklı segmentte çıkardı bu otomobilleri B M W. Biz de i üçü inceleyeceğiz şimdi. Çok farklı bir araç, ilginç özellikleri var. Bunları size anlatmaya çalışacağız. Timur'cum, bu aracın ilk bakışta göze çarpan şey tasarımı tabii ki.
Değişik ne araba olmuş.
Çok çok farklı. Yani elektrikli araçlar, şimdi diğer markaların şöyle araçları var. Normalde süregelen bir modelini elektrikli versiyonunu çıkarıyor ve bunu piyasaya, pazara sunuyor. B M W farklı bir şey denemiş burada. i üç serisinde de i sekiz serisinde de ilk göze baktığınız zaman tasarım anlayışı farkı ortaya çıkıyor. Zaten aracın malum hani kozmetik olarak bu çift renkli olması vesaire gibi ilk bakışta göze çarpan şeyler var. Bu mavi çizgiler var. E, elektriğin rengi mavi oldu artık elektrikli araçların. Diğer markalar da bu rengi kullanıyorlar. B M W de bunu aracın dışında da iç detaylarında da bunları da gösteririz.
<laughs> Her yerde var.
Her yerde kullanmış. Yani bu araç artık bir yüzde yüz elektrikli, safkan elektrikli bir araç demiş.
Bu hibrit değil değil mi?
Hayır, bu bir
Hibritle elektrikli arasındaki fark ne?
hibrit araçlarda içindeki pili, yani bataryayı şarj eden bir de benzinli motor bulunuyor. Yani içten yanmalı klasik motor bulunuyor.
Peki o motor arabanın gitmesini sağlayan bir motor mu?
Tabii ki, tabii ki.
Şanzımana bağlı mı?
Tabii ki. Arabanı bataryayla şehir içi kullanımda veya herhangi bir şekilde kullanıyorsun.
Yürüyorsun.
Ondan sonra bu bataryanın gücü azaldığı zaman elektrikli diğer benzinli motor devreye girip o bataryayı şarj ediyor. Birçok markada modelde var. Lüks segmentte var artık.
Çok acayip.
Yani her segmente girdi bu hibrit araçlar. Fakat bu araç yüzde yüz elektrikli olması açısından önemli. Aslına bakarsan ben fuarda, Otoshow fuarında e, gezdim. Onunla ilgili videolarımız da var zaten. Dikkatimi çeken o oldu. Yani bütün markaların neredeyse standlarında hibrit veya elektrikli araçları görmeye başladık. Yani bana özellikle B M W'nin i serisi gelecekte otomobillerin neye dönüşeceği hakkında fikir vermesi açısından önemli.
Doğru.
Birçok konsept araç yapıldı, edildi. Fakat yani B M W'nin elini çabuk tutup uzun süre bunu test etti aslına bakarsan B M W.
Hı hı.
Birçok kullanıcı saatlerce bu araçla sürüş deneyimi yaşadı. Fakat B M W elini çabuk tuttu ve bu aracı pazara aniden verdi. Çok da iyi yaptı. i sekiz de öyle. Çok konsept bir araç gibi görünmesine rağmen satışta nefis detayları var. Harika bir tasarım çizgisi var. Her önümüzdeki günlerde Aytaç Bey'den rica edeceğiz onunla ilgili.
Ona binecek miyiz? Detaylara geçelim. Tasarımı gördük aşağı yukarı.
Tamam. Detaylar şöyle. Bu göze çarpan elektrik motorunun, sen bunu test ederken fark ettin. Bu ani ivmelenme, akselerasyon keyfi anlatamayacağımız kadar farklı.
Onu nasıl yapıyor hakikaten? Yani çok çok acayip bir teknoloji.
E, Timurcuğum, elektrik motoru neredeyse aktarmada hiçbir kayıp yok. Bir anda devirleniyor. Ani kalkışlarda yüz yetmiş beygir gücüne eşit bir kuvvet
Bayağı böyle yüksek performanslı arabaların beygir gücü bu.
Kes, kesinlikle öyle. yüz yetmiş beygire çıkabiliyor aniden. Ama ortalama olarak da yüz iki beygir güç üretiyor Timur'um. Bu segmentte bin altı yüz C C'lik bir araç için aşağı yukarı aynı beygir gücündeler.
Diyor. Şey yok hani aşağı kalır bir tarafı yok, üste çıkıyor hatta.
Kesinlikle öyle. Hele hele akselerasyon konusunda birçok segment aracını geride bırakır diye düşünüyorum.
Tartışmasız onu yaşadık.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu araç boyu olarak veya tasarım olarak çok hakikaten farklı. Bu araçta bir şunu göstermemiz lazım. Bu B sütunu denilen, yani bizim direkt tabir ettiğimiz bu araçta yok. Ön kapıyı açtıktan sonra arka kapı tersine açılıyor ve bu kapı buradaki direkt işlevini görüyor.
Kapı kalın yani, bu normalde değil yani.
Yani
Peki arka kapı bağımsız açılıyor mu tek başına?
hayır, ön kapıyı açmak mecburiyetindesin.
Açmak zorunda.
B M W böyle de bir tasarımda bir farklılaşmaya gitmiş. Bence güzel de olmuş. Ben böyle radikal değişiklikleri, farklılıkları seviyorum. Bu aracın bir özelliği de aracın yüzde doksan beşinin geri dönüşümlü materyallerden oluşturulması. Çevreci olması bu aracın, bu sürdürülebilirlik ilkelerine tamamen uygun olması da çok önemli.
Araba neredeyse yok oluyor yani iş bitince.
Aşağı yukarı. Çok güzel bir şey bu.
Büyük rakam yüzde doksan beş.
Kesinlikle çok çok da güzel bir şey.
Hazır şuradayken şu tekerlekleri biraz ince bunun. Bu neden oluyor?
Enerji verimliliği açısından ince, yani bu on dokuz inç jant var üzerinde aracın. Aslına bakarsan daha kalın bir lastik bekliyoruz senin dediğin gibi. Fakat sürtünmeyi azaltmak için on dokuz inç bir jantın üzerinde önde ve arkada farklı ebatlarda daha ince, görece olarak daha ince lastikler kullanmışlar.
Ön mü ince, arka mı ince?
Ön daha ince. Zaten e, prensip olarak böyle kullanılır aracın statiği açısından.
Hı hı.
Dolayısıyla bunda da oradan bile fayda sağlamaya çalışmış B M W.
Öyle bir durum var.
Bu aracın şöyle bir şey var. dört metre boyutunda bu aracın uzunluğu. Aslında tabii içteki özellikle biraz sonra göreceğiz.
Hadi be, o kadar var mı araç?
İç mekanı çok, iç mekan hacmi ki bizler ortalama bir seksen boyunda insanlar ki yapılıyız da böyle aşağı yukarı.
Hacim çok geniş ya, evet. Aynen öyle. Rahat rahat biniyoruz.
Rahat rahat iniyoruz. Geniş geniş, tavan yüksekliği çok iyi. Yolcunun arkada oturduğu alan çok iyi. Araçta hakikaten her detayı kullanmış. Altını çizmek istediğim bir nokta var. Diğer araçların, yani şu an piyasaya satışta olan araçlarının aksine bu araç yeniden sıfırdan yapılandırılmış. Normal araçlarını elektrikli motorla donatarak veya hibrit motorla donatarak piyasaya sürüyor diğer markalar. B M W ise sıfırdan düşünüp bu arabayı bu sürdürülebilir tasarlanmış.
Baştan tasarlanmış bir eşi benzer olmayan bir modelin ortaya çıkmasına sebep olmuş.
Evet. Kesinlikle öyle. Yeni bir segment oluşturmuş. Yani aslında kendine yeni bir segment açtı B M W.
Aslında bir taraftan da bu işin ne kadar ciddiye aldığını da gösteriyor bu.
Çok doğru. Gelecekte çok merak ediyorum nereye dönüşecek bu işler. Şimdi bir de bunun şarj durumunu görelim. Biz bu aracı aldık.
Yani benzini nasıl konuyor?
Nasıl konuyor bu araç? Nasıl yürüyecek bu araç? Gördüğünüz gibi şöyle bir anahtarlığımız var.
Ben bunu çok sevdim ya. Bunu yapalım.
Anahtarlığın üzerinde şöyle bir, gördüğünüz gibi burada bir mandalı var. Açıyorsunuz ve karşınıza bir şarj.
Motor bekliyorsun ama bir kablo çıkıyor.
Evet, bir şarj kablosu çıkıyor.
Burada başka şeyler de var. Bunları da mı anlatayım? Bu kılıfı herhalde onun.
Evet, kablonun kılıfı var.
Bir de bunlar herhalde hediyeleri.
Burada bir, bunu aracın standart donanımıyla geliyor tahmin ediyorum. Bir kompresör var. Çakmakla çalışan on iki voltluk bir kompresör var. Bu araçla eğer olası bir lastik inmesi durumundaki lastik havaları biliyorsunuz enerji verimliliği için çok önemli.
İnmesinde falan. Belki ondan bunu düşünmüşlerdir.
Kesinlikle öyle. Bu aracın yanında bunu fabrikasyon olarak standart olarak vermişler. Bijon anahtarları zaten gördüğünüz gibi bijon kilidi. Bunun ucunu gösterelim.
Baya kalın bir kablo bu.
Bir şarj. E tabi bu hızlı şarj için kullanılan, üzerinde gördüğünüz gibi işte iDrive biliyorsunuz bu araçlar o konseptle üretildi. Onun bir logo amblemi.
Logo.
Böyle bir şarj kablosu var. Bunu alıyoruz.
Benzin deposuna takıyoruz.
Açıyoruz. Ben Kapaklı iki versiyon var. Bir hızlı şarj için şu an elimde gördüğünüz kabloyu buraya takıyoruz. Diğer ucunu da hızlı şarj istasyonuna bağlıyoruz ve aracımızı şarj ediyoruz.
Bağlıyoruz.
Ne kadar zamanda şarj oluyor? Hızlı şarj ile üç buçuk saatte şarj oluyor. Bir de diğer bir alternatif olarak yakınınızda hızlı şarj istasyonu yoksa gördüğünüz gibi standart bir iki yüz yirmi volt.
Priz.
Evet, aynen prizi bularak takıyorsunuz fişi. Ucunda buraya uyumlu bir şey var.
Arabaya bağlıyorsun.
Evet, bağladığınız bir aparatı var ve arada şöyle bir gördüğünüz gibi ayrı bir aparatı var. Bu da yine iDrive'ın gördüğünüz gibi.
Orijinal
İşte süreçleri gösteriyor, power şarj ediyor. Olası bir şarj hatasında da error veriyor.
error veriyor.
Yani her şeyi düşünmüşler.
Uzatma kablosu da böyle bulundurursanız gittiğiniz yerlerde pardon ince uçlu şarjınız var mı?
Tabii ki var mı diye aramazsınız.
<laughs>
Bagaj hacmi hazır açmışken gördüğünüz gibi zaten aracın sahibi sağ olsun.
Heh, onu da Halil Toprak taşıyor bundan.
Evet. Bir takım işte burada kendi kişisel eşyaları vesaire. iki yüz altmış litre civarında bir bagaj hacmi var ki bu segment bir araç, araç için oldukça iyi.
Aynen öyle.
E, zaten hani bu araç, yine söylüyorum, standart olarak trafikte görmeye alışkın olduğumuz bir araç. Daha da çok göreceğimizi zannediyorum. Hani uzun yola gideyim, ben buna yük taşıyayım, eşya taşıyayım vesaire ihtiyacı olanlar için pek uygun değil.
Bu öyle bir araba değil. Bu güzel bir ikinci alternatif araç.
Şimdilik bir ikinci araç, evet, yani şehir içinde kullanmak için umarım şarj istasyonları daha da sayısı artarsa e, uzun yolda tabii ki arada bir mola verirken aracınızın şarjını hızlı olarak yapıp bir iki saat bir molayla.
Benim anladığım hani yola da rahat çıkarsın o zaman. Sana bir şey soracağım. Şarj zaman kaybı çok büyük. üç buçuk saat diyorsun hızlı şarj olursa, sekiz saat diyorsun normal şarj olursa.
Evet.
Cep telefonlarında oluyor ya, arkadan pili çıkarıp yedek pilini takıyorsun. Bunu piller böyle hani sökülse yeni doluları takılıp devam etsen olmuyor mu?
Tek...
Öyle arabalar var mı ya da?
Hayır, şu an için yok. Teknik olarak o söylediğim mümkün değil. Yani bu bunlar büyük bataryalar. Ve bu araçtaki avantaj, bu bataryalar aracın zeminine yerleştirilmiş.
Ha.
E, dolayısıyla bu zemine yerleştirilmiş arada bir aracın iç konforunu bölecek herhangi bir koridor vesaire bir şey de oluşturmuyor piller içeriye konulmadığı için.
Evet.
Şöyle de bir avantaj sağlamışlar tasarım açısından da. Ben geçen gün pistte test ettiğim zaman da bunu gördüm. Aracın ağırlık merkezini nefis dengelemişler ve aracı harika bir yol tutuş sağlamışlar.
Güvenli de aynı zamanda.
Tabii.
Ersoy bindireceğim mi yoksa hep etrafında dönecek miyiz?
Şöyle bir de bir tur atalım Timurcuğum.
Ha, vallahi bir zahmet ya.
Şimdi bir B M W i üçün içine bindiniz. Dışı gibi içi de farklı bir araç bu. Ee, biz ortalama bir seksen boyunda iki kişi.
yüz kilodan hesapla.
Evet, kesinlikle değmiyoruz ve aramızda epey de bir fark var.
Değmiyoruz yani en azından.
B M W'nin zaten e, alışkın olduğumuz klima sistemi ve bu multimedya sistemi burada da var. İki tane bilgi ekranı var. Pili, batarya ömrü durumu, yol bilgisayarı gibi kullanabiliyorsun.
Bataryanın durumunu.
Böyle bir bilgi ekranı var. Fonksiyonel bir direksiyon var. Bahsettiğim, söylediğimiz gibi dijital kliması var zaten üzerinde. Bu iDrive modları var. Bunlar önemli. Özellikle B M W'nin Efficient Dynamic denilen bir şey var. Farklı sürüş modlarında aracı istersen daha sportif, istersen konfor modunda vesaire ekonomi modunda kullanabiliyorsun.
Ekonomik
Fakat bu araçlar şöyle yapmış. Comfort, Eco Pro ve Eco Pro Plus modları var. Comfort'ta araç normal seyrinde gidiyor.
gidiyor.
Eco Pro'da biraz daha ekonomik, çünkü o biliyorsun şanzımanla, yani aracın aracı yürüten performansına yansıyan özellikler.
Tasarruflu gidiyor. Performansa yansıyan.
Eco Pro Plus'a geçtiğin zaman ise geri geldiği zaman ekran parlaklığından tut klimayı kapatıyor. Yani senin Enerjini, pilini, bataryanı en uzun kullanabilmen için gerekli kombinasyonu sağlıyor kendi içerisinde.
Hı.
İlk bindiğim zaman dikkatimi çeken şey, diğer araçlarda hiç görmeye alışkın olmadığımız, biz koldan vitesli araçlar çok eskiden beri üretiliyor. Fakat bu bambaşka bir şey.
Tabii.
Burada bir start stop düğmesi var. Gördüğünüz gibi parmağınızı yaklaştırdığınız zaman evet basıyorsunuz ve şu an aracımız hazır.
Sensör takmışlar oraya. Evet.
Bu üç bin kilometrede bir araç, yani yep, yepyeni bir araç. Gördüğünüz gibi ortada sizin işte pil ömrünüzü gö- gösteren, yani menzilinizi gösteren, ortalama menzilinizi gösteren bir bilgi var. yetmiş kilometrelik menzilimiz var bizim şu an için batarya durumumuzda.
Yarımı biraz geçiyor.
Sağdaki bilgi ekranında navigasyon ve multimedya var.
Navigasyon.
Birçok şeye buradan ulaşabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Radyo, telefon, navigasyon. İşte bu Connected Drive'ı var zaten B M W'nin. Hakikaten kullanışlı. Burada bir joystick var. Bu joystickle e, bunların hepsini teker teker kişiselleştirebiliyorsunuz. Şey çok anlamlı tabii e, navigasyon olması. Navigasyonun içerisinde en yakın şarj istasyonları gördüğünüz gibi. Zaten hedef belirleme vesaire yapabiliyorsunuz ama
Şimdi mesela basalım, ne olacak? Karanfilköy Deresi.
Evet.
Orada nerede varmış? Bas oraya, gidiş yolu çıkarıyor mu? Ha, rota yönü. Ha, çok, çok güzel. Seçilen rota. Hızlı.
Evet.
Hesaplıyor şimdi. Biz dibindeyiz galiba.
Timurcuğum, burada bir şarj istasyonu varmış, bizim haberimiz yok. Şu çok önemli. Daha önce bahsetmiştik. Koldan vitesli otomobiller daha önce de yapıldı. Fakat bu çok ilginç. Bu aracı e, ilerletmek için burada bir mandal var. Çok da şık bir tasarım. Aracımızı ileri iterek bunu gördüğünüz gibi drive modunu alabiliyoruz. Nötral boş modu ve geri vites burada. Aracı start düğmesine basıp çalıştırdıktan sonra tabii geriye aldığın zaman nefis geniş açılı, çözünürlüğü de oldukça iyi.
Geriye bak, aldığında kamerayı açtı hemen. Çok yüksek. Bir de sensörleri var burada.
Tabii ön ve arka park sensörleri var.
Ön ve arkada.
Gördüğün gibi biz bunu ileri alıyoruz.
Drive aldın.
El freni zaten elektrikli.
Evet.
Gayet güzel ve sürüşümüze başlıyoruz.
Başlıyor.
Bu aracın en dikkat çekici özelliği ilk kullanımda alışkın olmayanlar için bayağı bir farklı bir araç bu. Çok hızlı ivmeleniyor. Gördüğün gibi yani <clears throat> elektrik motorunun vermiş olduğu avantajla hissettiriyor, seni koltuğa yapıştırıyor.
Bunu hissettiriyor sana. Bir kere şu an mesela araba çalışıyor. Camlarımız açık. Gürültü patırtı yok arabada yani.
Hiçbir şey yok.
Sessiz sedasız yağ gibi gidiyor. Peki dışarıdaki insanlar için bir tehdit oluşturuyor mu bu sessiz gitmemiz? Neticede insanların da bir algısı var. Araba geliyor, dur çekil kenara, ya da çocuklar için, hayvanlar için özellikle.
Tabii ki. Elektrikli otomobiller için bu başından beri tartışılan bir şey. Sürücü açısından da aracın hiçbir motor sesi olmadığı için bir yerden sonra hani yola odaklanma hissini acaba sürücü yitirir mi veya dışarıdaki yayalar, dediğim gibi sokak hayvanları bundan etkilenir mi diye başından beri tartışılıyor ve hatta araçlara yapay sesler eklemek gibi bir e, öneri bile geldi.
Aha. Mesela bunda bir yapay ses var mı? Bir
Hayır, bu araçta çok hafif böyle bir ıs, ıslık gibi sanki adeta çok hafif bir, evet, uz
uzay gemisi gibi bilim kurgu filmlerindeki o seslerden çıkıyor.
nefis e, adlandırdın. Hakikaten o böyle bir ses duyuluyor. Bu araç hakkında tabii ki bir dikkat çektiriyor bu. Fakat o tabii ki bir normal klasik motorlu araç gibi değil.
Motorlu araba gibi değil.
Gördüğünüz gibi aniden hızlanıyor.
Roket. Alışık olmayan için aslında zor bir durum bu.
Bu araç e, ayağını gazdan çektiğin zaman bir fren yapma, bir yavaşlama eğilimi gösteriyor. İçten yanmalı araçlarda olduğu gibi kompresör dediğimiz etki gibi bir etki yaratıyor. Fakat burada rejenerasyon oluyor ve bu sözünü ettiğimiz e, yavaşlama eğilimi o arada bataryayı minik de olsa şarj ediyor. Bunun da aracın e, sürüşüne, aracın özelliklerine katkısı var. Şöyle ilginç bir bilgiyi de paylaşayım. Araç o sözünü ettiğimiz yavaşlama eğilimini gösterdiği noktada stop lambaları da yanarak arkadaki sürücüyü uyarıyor. Yani bu araç ya...
Ha, frene basmış algısı yaratıyor.
Evet, aracın yavaşlama eğiliminde olduğunu arkadaki sürücüye de gösteriyor. Oldukça konforlu. Özellikle hani lastiklerin yanaklarının da biraz kalın olması, aracın bu özel, bizim şu an kullandığımız gibi stabilize veya taşlı yollarda, evet parke taşlı yollarda bile iyi bir sürüş keyfi yaşatıyor.
Parke taş bu da.
İçeride de şunu söylemek lazım tabii, tamamen geri dönüşümlü malzemeler kullanılmış. E, aracın yanlarındaki yanlara kullanılan, evet, okaliptüs ağaçlarından üretilmiş.
Dokusu falan bir acayip.
Deri döşemeli versiyonlarında bu aracın o deri döşeme tamamen zeytin ağacından, yanlış hatırlamıyorsam, elde edilen bir materyalle tabaklanmış o deriler. Yani burada da her türlü geri dönüşümle, çevreyle ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili aracın ruhuna uygun davranılmış aracın içinde de.
Birazcık aslında bu işin maliyetlerinden bahsedelim. Bu arabayı almak için ne kadar para harcamak gerekiyor?
Ortalama fiyatını vereyim, kırk beş bin euro civarında, yani yüz elli bin lira civarında bu araç. Ee, e, tabii ama hem kesinlikle yok.
Pahalı bir araba aslında. Ama bak şu duman yok işte bizde. Bak bak nasıl pisletiyor ortalığı.
Sıfır emisyon Timurcuğum, artı aldıktan sonraki maliyetlerden bahsedelim. Ortalama yedi liralık bir elektrik sarfiyatıyla şehir içerisinde yüz otuz kilometre, uzun yolda bunun yüz yetmiş kilometreye kadar menzilinin olduğu söyleniyor. Şey, Avrupa'da yüz yetmiş, yüz doksan kilometre diyen var.
E, ekonomik kullanırsan
iki yüz kilometre gibi öngörüler var şeyde, e, fabrika verilerine göre. Ama İstanbul'dayız malum. İstanbul trafiğinde ortalama yüz otuz kilometre gibi düşünmek lazım bunu. Dur kalklar var vesaire.
yani yedi liraya bu gayet güzel bir şey aslında.
Oldukça iyi.
Ha bir de bak yokuş çıkma performansı nasıl diyorlardı. Ben bunda bebek yokuşunu çıktım mesela, hiç bana mısın demiyor.
Biz bu aracı B M W Borusan Oto Motorsport'un yarış pilotu Aytaç Biter'le birlikte İzmit Körfez pistinde de inceleme fırsatı bulduk. Yani oradaki performansı da yarış pistinde bir yarış pilotunun kullanımıyla gösterdiği performans da bu aracın açıkçası beni şaşırttı. Aracın içinin oldukça ferah olduğundan bahsetmiştik. Arkada oturanlar, yolcular için de aynı konforu sağlıyor aslında. Özellikle şoförün veya yolcuların oturma pozisyonunun yüksek olması şoföre hem sürüş avantajı sağlıyor, çevreyi görmesi ve e, dikkatli davranması konusunda sürüş sırasında. Arkada oturan yolculara da o ferahlık hissini biraz veriyor. Yani bir hatchback mi desek doğru olur ama tasarım olarak arka camlar biraz küçük görünse de arka koltukta oturduğunuz zaman çok daha ferah, çok da bunalmıyorsunuz.
Gayet ferah. Sevdim arabayı. Biraz pahalı ama bu güzel ikinci araba olur. Daha önce de konuştuğumuz gibi aslında.
Yani menzili itibariyle, menzile baktığınız zaman uzun yola çıkmak, hele Türkiye koşullarında şarj istasyonları henüz yaygınlaşmamışken Uzun yol pek mümkün görünmüyor ama şehir içinde kullanım için çok iyi bir alternatif.
Uzun yola çıkmak imkansız. Tabii yaygınlaşmadı henüz.
Bu bütçelerde araç almak isteyenler için bir seçenek olarak kenarda duruyor. Evet, bugün size B M W i üçü, B M W'nin elektrikli aracı i üçü tanıttık. Önümüzdeki günlerde yeni videolarla yine sizlerle birlikte olacağız. Timur Akkurt'a da bana katıldığı için bu video sırasında çok teşekkür ederim.
Ben misafirim bugün. Zaten arada misafir olacağız sana.
Teşekkür ederim Timur. Tabii ki. Bizi takip edin. Oto Safari farklı araçlarla, farklı incelemelerle yine önümüzdeki günlerde sizinle olacak.
Hatta ne incelemeni istiyorlarsa da yazsınlar yorum kısmına, bak aşağıda yorumlar var, oraya yazın. Ersoy Yaşar sizin için hangi tekerlekli araçla <laughs> ya da yürüyen aksamı olan araçla test yapsın. Ya forklift falan da anlat Ersoy kanalda ya.
Ama düşünüyorum.
Forklift mi?
Tabii. O çatallı ya şeyi.
Evet vallahi Ersoy e, gayet keyifliydi. E, kanalın hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kanalımız hayırlı uğurlu olsun.
Öyle diyelim, öyle diyelim.
Ondan sonra e, daha sık videolarla e, izleyicinin karşısında olmanı dileriz. Otomobil konusunda hakikaten büyük bir bence açık var, eksik var. Senin gibi bu işin içinde olan e, ve keyifle aslında bu işi yapan bir adamın bu işi yapma, yapıyor olması müthiş, harika bir şey. Oto Safari'ye herkesi bekliyoruz abone olması için. Tekrar teşekkür ederim Ersoy. Çok güzel, keyifli bir gün geçirdim senin sayende.
Ben teşekkür ederim Timur. Çok teşekkürler. Ben de çok keyif aldım.
Sessiz sedasız, fısı fısı dolaştık.
Timurcuğum, benzinciye gitmedik.
Evet, yani ince uçlu şarj sadece işte.
En önemlisi.
Bunun şarjını bulacağız.
Evet.
Ama güzel alet ya. Bir kere çevreci. Artı puan bende.
Benden artı puan.
Hadi görüşürüz. Yeni videoda Ersoy Yaşar tekrar karşınızda olacak.
Hoşça kalın.